Üç tane kadınlar ki teyzem bir de Samsun'dan geldi aylar sonra. Dedim ki heybesine güzel doludur. Beş tane bile dedikodu yok.
Bir şey diyebilir miyim? Üç tane kadın adresi. Ben seninle yaşıyorum. Ne dedikodusu olabilir?
Zaten sen bir tek benden besleniyorsun. Beni hiç beslemiyorsun.
Bana benden ne dedikodu olabilir?
Arada ben sıkıştırıyorum. Üç tane kadınsınız, bir tane dedikodu vermediniz bana.
Ben günah, ben günah yapamıyorum. Aa. Beş vakit namaz.
Şimdi anlasam ama bütün duyularınla dinlersin. Sonra da bana niye anlatmadın dersin.
Dedikodu kapanırsa
Hepsi böyle. Anneannem de öyleydi. Ben dedikodu sevmem. Es zaten hiç etmiyordu.
Kadir.
Ama anlatmadım diyor ki bana de hiçbir şey anlatmıyorsun.
Kadir.
Ben de demirler.
Demin teyzem ne diyor? Günahtır diyor. Az önce bir şey anlattı nasıl dedi.
Ha.
Dedi ki kim o dedi.
Dört kulak. Bunların ağızları işlemiyor ama kulakları gayet çalışıyor. Beni burada <laughs> kurban ediyorlar.
Allah affetsin. Allah affetsin.
Çünkü yarın bir gidecekler ki Allah'ım Kadir anlattı. Vallahi biz bir şey bilmiyoruz.
Biz kulaklarımızı kapadık ama duyuyoruz.
İnşallah siz de kulaklarınızdan asarlar.
Hemen, hemen karısı, e, kaynanası, baldızından ya, şeye gidiyor, haca
Demin.
Hacca gidiyorlar.
gidiyorlar.